Merhaba arkadaşlar. Videoya geçmeden önce yine yaptığım şeyleri göstereceğim. Evet, öncelikle Lorian karakterimizle, yani favori karakterimle bir zafer turu attım. Geçen video bittikten sonra. Aslında yorulmuştum ama bir el daha oynamak istedim ve Lorian'la aktım gördüğünüz üzere. Boss'u çok zorlanmadan kestim. İkinci run'ımızda ise Warrior'la bir deneme yaptım ve bir build denedim. Güzel bir build oldu. Şöyle anlatayım. Karakterimize bildiğiniz üzere 3 tane summon özelliği var. Ve görüyorsunuz etrafta milyon tane iskelet spamlıyorum. Ve son boss'un <laughs> çaresizliğine bakın. Başka bir şey söylemiyorum. Son boss'un etrafını sarıyorlar. İskelet ordusu 55 milyon tane iskeletimiz gidiyor. Boss'un etrafını sarıyorlar. Ve ben de izliyorum olduğum yerden. Bazen ben de yardım etmişim. Evet, burada ben de yardım etmişim. Boss bir şeyler deniyor. Ama kaderinden kaçamazsın boss'cum. Ve kolayca alıyoruz. Warrior karakteriyle bir build daha denedim ve burada oyunun FPS'i fena düştü bu arada. Yani oyun kasıyor şu an benim. Orada videonun da kasması normal. Görüyorsunuz boss'u çok da zorlanmadan kesiyorum. Bu sefer aynı build'ı Assassin için denemek istedim. Ve yine gidip Curse özelliğini seçtim. Summon'dan iskelet spamlamayı seçtim. Onun dışında zaten Assassin bayağı güçlü bir karaktermiş aslında. Ben videoda yanlış oynamışım. Gördüğünüz üzere son boss'u yine zorlanmadan kesiyorum. Sonrasında Assassin'e bir build daha denedim. Bu sefer alevli değil buzlu bir build. Ve yine Curse özelliğimiz var. Ve son boss'u çok da zorlanmadan dondurarak ve iskeletlerim yardımıyla kesiyorum. Sonrasında Barbar dedim, bununla da Orc karakteri denedim. World of Warcraft. <laughs> Ve boss'u çok da zorlanmadan kestim. Videoya geçebiliriz. Merhaba arkadaşlar, ben Berke. Bugün sizlerle birlikte Death Must Die'ya devam ediyoruz. Videonun başına koyduğum kısımda video dışında yaptığım bazı şeyleri gösterdim. Şimdi göstermediğim şeyleri de çok kısa göstereyim ve oyuna geçelim. Öncelikle şuradan en az kez oyunu bitirdim. Hatta şöyle diyeyim, video dışında bu karakterle oyunu hiç bitirmedim sanırım. Aynen, bunları videoda yaptım diye hatırlıyorum. Şimdi sıradan Nixie ile 15 yapmışım. Zaten son boss'u video başında gördüğünüz ne kadar zorlanmadan kestiğimi. Barbar'la 13 yapmışım. Skadi ile 9. Lorian'la 8. Lorian'la da sadece 2 kez bitirdim bu arada. Ve Knight'ı gösteriyorum şimdi. <laughs> Knight'la 25 yaptım. Ama videonun başına koymadım. Knight'la olan run'lar çok keyifli değildi. Daha çok build deneyip oyunu öğrenmeye çalışıyordum. Ama bir şekilde bitirip geliştirmelerini yaptım. Ve şimdi Meris karakterini seçtim. Çünkü en az geliştirme onda. Hem daha keyifli olur diye düşündüm. Bu bölümde ne yapacağız sevgili arkadaşlar? Öncelikle oyunu bu arada artık gamepad'le oynamaya karar verdim. Gördüğünüz üzere bu ilk harita. Biz şuradan ikinci haritayı seçiyoruz. Bunu söylemiştim. Ve İkinci haritaya let's go. Bir dakika, buradan gidilmiyor ki. Bu arada burası da sonra anlatırım. Sonraki videolarda buraya da geleceğiz. Bu Star Crux önemli bir şey. Aman aman. Aa, bu arada evet, benim taktığım eşyadan ötürü etrafımda iskelet ordusu var. Ben de bir an dedim ne oluyor, düşmanlar bu kadar hızlı gelmiyordu. Ve şu anda aslında en güçsüz karakterle girdik buraya. Onda farklı bir eğlencesi olacak. Bu arada arkadaşlar oyunda şeyi de öğrendim. Wiki'ye bakıp. Aynı anda kaç tane tanrı seçebildiğimize baktım ve 3 taneymiş. Ama az önce seçtiğimiz dahil değil. Yani az önce seçtiğimiz hariç 3 tane seçiyoruz.
Death is just.
Ve evet. Karakterim geldi. Şöyle diyeyim. Burada ne aldığımızın hiçbir önemi yok. Şunu alalım mesela. Bu karakterde ne aldığımızın hiçbir önemi yok. Çünkü karakterin en OP özelliğini zaten videonun başında gördük. Summon kovalayacağız. Bu arada bir şey... O ne lan? Summer gelmezse bir noktada alteration'ların bitince o zaman kalanla oynayacağız. Şu an Curse'ı aldık zaten. Ya bu build'in en önemli kısmını aslında elde ettik. Yalnız şunlar değişik bir düşman tasarımı güzel oldu. Harbiden beklemiyordum. Ama sen gelme ya. Sen gelme dedim de o ne? Master düz vuruş çıktı karakter abi. Legend bir de. Oha. Direkt minyonları execute etme şansı mı var? %21 ihtimalle çok OP şeyler geldi. Alsak mı? Execute etmek bilmiyorum. Fena olabilir. Aa, buranın ilk eliti ve tek yedi bu arada. Evet, %7 ihtimalle tek attık. Gerçekten inanılmaz. Eğlenceli bir an olacak. Oh, yeşil yeşil büyüler atıyoruz. Çok iyi. <laughs> İnfaz etme çok OP değil mi?
Yo.
Gerçekten fazla OP. Bu arada düz vuruş çıkıp duruyor. Alıyorum. Oha. Video şansı efsane bir build çıkıyor bu arada ortaya. Bu arada gamepad'de de şeyle aim alıyoruz. Sağ analogla. Challenge tabii. Çok fazla gamepad'le oyun oynamayan biri olarak benim için. Ama eğlenceli ya. Bu tarz oyunlarda iyi oluyor gamepad. Bir shooter'larda kullanamıyorum. Onun dışında çoğu oyunu yani gamepad'le oynarım. Mesela burada şimdi ne gelecek? O ne lan? Kedicikler geldi. Lazer atıyor. Meow. Meow. Oha! Oha! İyi hasar atıyor. Bir de kontrolcü titriyor hayvan gibi. Kes. Bir tane daha aldım toprak büyüsü. O ne? Bir şey büyü gördünüz mü? Seri seri yumruk atıyor yanıma gelenlere. Lanetli geldi. Lanetli kim? O hasar ne yediğim? Bir dakika, boss nerede? Ben boss'u göremedim.
Boss şu. Oo, boss'un tasarımı çok iyi. Cheese bir boss değil. Diğer boss gibi. Diğer boss çok cheese'di. Ben de curse yedim. Ama iskeletler benim etrafımda gezmeseniz. Boss'a saldırın. Ne oluyor? Ne oluyor ekranda? Neler oluyor? Boss fena bu arada. Ay, yumruk çıkmıştı. Boss'un içine girseydik keşke. Boss'a hasar yetmiyor bu arada şu an benim. Onu fark ettim. Evet, biraz daha kasılı bir karakterle gelmemiz lazımmış buraya. Aa, çok iyi. Güzeldi. Yenilmek hoşuma gitti bu arada. Şimdi çıkarayım en OP karakteri. Evet, bir eskiye döndük. Bakalım neler olacak. En OP karakteri getirdim. En OP olduğunu düşündüm yani. 25 ruhu var bunun. Bu arada curse çıkmayabilir karaktere. Çıkanla oynarız ya. Sorun değil o kadar. Karakterin zar hakkı yok çünkü. Zar hakkı olsa direkt curse kovalayacağım.
Just follow your heart.
Sen olursun ya. Sen iyi. Sen iyi yalnız, Türkçe'ye bak. Bu arada şu an üstümüzde bir işaret var. Onun ne anlama geldiğini bilmiyorum. Bir. İkincisi sıçtık. Korkmadan dalsak mı ya? Bence korkmadan dalalım. Alıyoruz gibi. Güzel. Oo, iki ruh. Oha, direkt iki ruh düşürdü. Karakterleri buradan kasayım ben ya. Ben niye ilk map'te oynuyormuşum ki? Hata bende. Ben ilk map'te oynadım ya. Bu karakteri ben ilk map'te yaptım. Ya bu karakterin healing'ini tam anlamadım. Nasıl heal attığımı bilmiyorum. Hani az hasar yiyorum okey de. Ben bunu böyle paladin gibi bir şey sanıyordum. Yani Diablo oynayanlar bilir. Paladin iyi class'tır. Ben öyle hasar atacağım, işte büyü atacağım. Summon'ım var ama işte summon etrafımı piu piu hasar vurmak üzerine kurulu bir summon. Yalnız dash yetmiyor bu arada şeye, bunu fark ettim. Oha.
O ne lan? Insect Queen. Onu da dash atacağız ona da. Bir dakika, yanındaki yancısını mı öldürmemiz lazım önce? Tamam. Önce bir boss'un shield'cısını öldürelim. Şimdi boss'u öldürmeye çalışalım. Bir tane daha mı çıktı? Boss çok zeki bir boss'a benzemiyor. Gelip yanıma atlıyor sürekli. Bir canı kaldı. Nice. İki ruh daha. Ne oluyor? Şakolar geldi. Bu ne oğlum? Bunlar niye gülüyor salak salak? Stun atarsak yol üstü birine mesela. Var ya, şu an menzilli olmayı çok istedim. Yakalayıp kesemiyoruz. Oha! Lazerler fena. Yakıncı ile bu lazerlere karşı oynamak harbi işkence ya. Bir de şu an summon'ımız yok. O yüzden o da bir tık zorluyor bizi. Yani şu summon alevleri adamdan saymıyorum çünkü iskelet gibi değil tabii ki. Hiçbir kimse olamaz. Saçmalıyorum şu an. Ne oluyor? Fena vuruyorlar bu arada. Yok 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 yok. Oha. İğrenç oynadım bu arada. Ama abi çok zorlandık ya. Bu karakterle de elime verirlerse biraz daha kasışa gireceğiz demektir bu video dışında. Aa, Necromancy şunu bir alalım. Heh, time geldi, güzel. Warp Attack alalım. Tamam, Warp Attack'i aldıktan sonra gerisi basit artık. Bir aksilik olmazsa akacağız. Şuradaki bir tane şeyi almak istiyorum, sarıyı. Şunu alalım ya bence. Hasar istiyoruz. Düşmanlar haritanın dışında öldüğü için <laughs> gidip XP'leri toplamamız lazım. Bu da bir tık yoruyor tabii ki. Şu magneti bir alayım. Belki bir level atlarız.
Kedilerle bu kez dance ediyoruz. Hiçbir şey yapamadılar. Arkadaşlar bu çoğu savaş oyununda böyledir. Oyun genelde yakın dövüş için dizayn edilir. İşte böyle uzaktan büyü attığınız ya da ok atabildiğiniz zaman, işte örnek Skyrim, örnek Dark Souls 1, 2 de olabilir. Aklıma şu an diğer RPG oyunlarını da düşünebilirsiniz. Genelde uzakçı karakterler her zaman daha OP'dir. Oyunun dengesini bozuyor çünkü. Knight'la oynadığımız zaman bayağı acı çektik, gördünüz. Büyücü aslında evet, yok, büyücünün güçsüzlüğünden ötürü gittik. Yani ben büyücüyü tam kasmadığım için. Kasılı Knight'la gördüğünüz üzere 20'yi geçemedik. Ya yine iyi ilerledik de. Bir dakika, onu yemeyelim. Orada bir çay içiyordum. <laughs> O nasıl bana değiyor mesela? Çok geniş alanda pençe atıyor bu arada. Ya bana bir şekilde değdireceksin onu. Çok iyi. Onu nasıl yedim ya? Üstüne yürüdüm resmen. Bizim alan çıksa ya. Heh, tamam. Boss etkilenmiyor mu alandan? İstediğin kadar etkilenme. Boss tek yedin. Ben de yiyordum ama olsun. Önce boss'un koruyucusunu keseceğiz. Şundan güzel item düşüyor. Hadi kes. Oha. Ve bok gibi item attı. Evet. Bunu der demez. Ben de hep pembe atıyor diye sevinmiştim. Ha, bu sefer direkt hiçbir şey atmadı.
Ya boss'u bir şekilde kesiyoruz. Ölmeden de. Valla boss'tan öte şu ruhlar önemli ya. Karakteri gerekirse fulllerim yani sonraki bölümü. Şu an aşırı sinir oldum. Yapmak istediğim build'i de yapamadım. Oğlum uzakçıyla alırım dedim. Adam slow yiyor mu içinde yiyormuş. Şimdiden uzun sürüyor. Oo, fena vurduk. Yani şu an bir şeye çok net emin oldum. Lady Justice olan Tanrı en kötüsü. Gerçekten en kötüsü. Çıkan özellikler bir şeye benzemiyor. Zar hakkım olmadığı için geçemiyorum. Şu an run'ı kaybedersek sırf o yüzden kaybedeceğiz. Orada zarım olsaydı atıp herhangi bir şey alırdım. Hani şu an buz bile iyi olurdu ya. Ya bunun da vuruş alanı çok büyük. Projectile aldım bir tane daha. Elim kaşındı ya. Şey yapamadım, dodge atamadım. <laughs> Summon'lar duruyor zaten yeterince. Hasar alalım. Hareket hızı çıktı. Birazcık bu arada iyi oldu. Şu an şu XP'leri falan toplayayım. Evet, son dakikanın içine girdik. Ekstra bir şeyler gelecek mi? Oha, koşu yoluma attı direkt. Oha, alanı çok büyük. Attığı şeyin alanı fena büyük. Yok bu arada. Boss'u görmek imkansız gibi şu an. Tam üstüme şey geliyordu orada. Ne oluyor? Ne oluyor yani gerçekten bir tane daha projectile al. Şu Necromancy ver. XP'ler geliyor. Hadi lan hasar al.
Cin geliyor, cin. Oha, boss'a bak. Ay, yaptığı saldırıyı gördünüz mü? O neydi? Benim birazcık can doldurmam lazım. Ama kaçamam ki, deşim yok. Boss'a şu an haritadan bakıyorum. Az önce görmedim. Aha. Boss şu alanın içine sokabilseydik keşke. Lan. Deşim bitti, deşim. Dur, deşim yenilensin. Fena heyecan yaptım. Az içine girdi boss'un. Hayır. Bir canım var. Ya. Of, heyecan yapmasam alacağım ya. Birazcık canı kalmıştı. Lorien'le attempt kaybet. Evet, ilk kez de bu karakterle bir maç kaybettim yani, inanamıyorum. Kaybetmemize rağmen 4 skill aldık. Çok iyi ya. Niye hepsini buna verdim? Şurada OP bir şey var mı? Fazladan strike slotu alabiliyoruz. Yakındı ya. Beceremedik. Yanamazsın diyor. Oha, değişik değişik özellikler var. Neyse, sağlık olsun diyelim. Canımızı sıkmaya gerek yok. Ben yine video dışında kasarım birazcık. Bu sefer videonun başına koymam herhalde. Siz geldiğinizde muhtemelen artık hangi karakterle deneyeceksem bilmiyorum yani. Karakterlere de bakarım. Lorian iyiydi gibi. Lorian'ı belki kasarım. Deneme yaparım ben işte video dışında. Hangi karakter hoşuma giderse, hangisiyle daha rahat ilerleyebiliyorsak onunla şey yaparım. Güçlenirim. Sonraki bölümde o boss'u tekrar kesmeye çalışırız. Evet arkadaşlar, video buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.